Lezzetli Yemek Tarifleri kanalımdan herkese merhabalar. Bugün sizlere yapımı oldukça pratik, fırın kullanılmadan kolay bir şekilde hazırlayabileceğiniz tavada pizza tarifim var. Kesinlikle fırında yaptığımız pizzalar ile aynı lezzette olan bir tarif. Denemenizi tavsiye ederim. Öncelikle hamurumuzu yoğuralım. Bunun için karıştırma kabımızın içerisine bir paket kuru maya, bir tatlı kaşığı dolusu şeker ve bir su bardağı ılık sütümü alıyorum. Mayam ve şekerim eriyinceye kadar iyice karıştırıyorum. İyice karıştırdıktan sonra içerisine 3-4 yemek kaşığı kadar sıvı yağ, 1 tatlı kaşığı tuzumu ilave ediyorum. Bir miktar daha karıştırıyorum. Unumu içerisine yavaş yavaş eleyerek ekliyorum. Bir miktar eledikten sonra çırpıcım ile karıştırıyorum. Elimle yoğrulacak kıvama gelinceye kadar bu şekilde devam ediyorum. Hamurumu artık elimle yoğurmaya başladım. Toplamda 2 su bardağına yakın un kullandım. Sizler de ununuzu yavaş yavaş ilave ederek yoğurursanız bu şekilde hamurunuzun kıvamını ayarlayabilirsiniz. Ele yapışmayan yumuşak bir hamur yapalım. Gördüğünüz gibi hamurumuz hazır. Bu şekilde olması gerekiyor. Hamurumuzu hazırladıktan sonra üzerini streç film ile kapatalım ve mayalandırmaya bırakalım. Eğer streç filminiz yoksa bir poşetin içerisine koyarak da mayalandırabilirsiniz. Hamurumu iki katına çıkıncaya kadar mayalandırdım. Gördüğünüz gibi bu şekilde olduktan sonra hamurumuzu artık yapmaya başlayabiliriz. Üzerindeki streç filmi açıp hamurumun güzel bir şekilde havasını alıyorum. Hamurunuzun havasını almak çok önemli. Havasını aldığınızda piştikten sonra maya kokusu olmuyor.
Gördüğünüz gibi yumuşacık bir hamur oldu. Hamurumu iki eşit parçaya ayırıyorum. Bu malzemeleri kullanarak hazırladığınızda 2 tane pizza çıkıyor arkadaşlar. 2 adet orta boy diyebiliriz. Bezelerimden bir tanesini alıyorum. Tezgahıma bir miktar un serperek hamurumu elimle biraz açıyorum. Daha sonra merdane ile tavamın büyüklüğünce açıyorum arkadaşlar. Kullandığım tavamın büyüklüğü 28 santim. Kullanmış olduğum tavamın büyüklüğüne göre hamurumu güzel bir şekilde açtım. İsterseniz oklava da kullanabilirsiniz. Açmış olduğum hamurumu tavamın içerisine alıyorum. İçerisine hamurumu güzelce düzeltiyorum. Bu arada tavamın içerisine hiçbir şey sürmedim. Hiçbir şey kullanmadan hamurunuzu direkt olarak tavanızın içerisine alın. Bu şekilde açın. Hamurumu güzel bir şekilde açtım. Üzerine hazırlamış olduğum salçalı sosumu sürüyorum. Salçalı sosu için 1 tatlı kaşığı salça, 1-2 yemek kaşığı kadar sıvı yağ, 1 çay kaşığı kadar kekik ve bir miktar su kullandım. Yaklaşık 2-3 yemek kaşığı kadar. Kıvamı bu şekilde oluncaya kadar su ekleyebilirsiniz. Çok cıvık olmaması gerekiyor. Sürülebilir bir kıvamda olması lazım. Hamurumun her yerine güzelce sürdüm. Öncelikle üzerine bir miktar kaşar peyniri serpiyorum. Kenar kısımlarına gitmemesine dikkat edelim. Hamurumuzun üzerinde kalsın kaşar peynirleri. Kaşar peynirlerimin üzerine sucuklarımı diziyorum. Sizler evinizde bulunan malzemelerle bu pizzayı hazırlayabilirsiniz.
Yeşil zeytin kullandım. Malzemelerimi ince ince doğradım arkadaşlar. Çünkü tavada pişireceğim için malzemelerim de ince olması ve kolay pişmesi gerekiyor. İnce ince doğramış olduğum yeşil biberlerimi de üzerine ekliyorum. İsterseniz kırmızı biber de kullanabilirsiniz, kapya biberi. Daha sonra ince ince doğramış olduğum domateslerimi de üzerine diziyorum. En son olarak mısırlarımı da ilave ediyorum. Daha sonra artık tavamı ocağıma alıyorum. Tavamı ocağıma aldım. Ocağımın en küçük gözünü kullandım. En küçük gözünde en kısık ayarda pişirdim arkadaşlar. Üzerine kapağımı kapattım ve pişirmeye bırakıyorum. Arada bir kontrol edelim. Yaklaşık 15-20 dakika içerisinde pişiyor. Gördüğünüz gibi hamurumuz kabardı ve üst kısmındaki malzemeler de pişmeye başladı. Dediğim gibi en kısık ayarda pişirmeniz gerekiyor. Kesinlikle orta ateş veya yüksek ateşte pişirmeyin. Çok yüksek ateşte pişirdiğinizde alt kısmı kızarır ve iç kısmı hamur kalır. Bunun için en kısık ayarda pişirmelisiniz. Pizzamızın altını kontrol edelim. Pişmeye başladıktan sonra üzerine kaşar peynirlerimizi serpelim. Bir 4-5 dakika kadar daha bekletelim. Kaşar peynirlerimiz eridikten sonra alt kısmı da kızardıktan sonra ocağınızdan alabilirsiniz. Pizzamın alt kısmı güzel bir şekilde kızardı. Artık ocağımdan alıyorum. Servis tabağıma aldığım pizzamı pizza bıçağı ile dilimliyorum. Bu şekilde 8 eşit parçaya böldüm. Dilimledikten sonra sıcakken servis edebilirsiniz.
Pizzamın üst kısmına bir miktar kekik serpiyorum. Kekik çok yakışıyor arkadaşlar. Sizler de deneyebilirsiniz. Pizzamdan bir dilim alıp nasıl göründüğünü sizlere de göstermek istiyorum. Alt kısmı gayet güzel bir şekilde kızardı. Çok güzel bir şekilde pişti. Kesinlikle hamur kalmıyor arkadaşlar. Üst kısmındaki malzemeler de gayet güzel bir şekilde yumuşuyorlar. Özellikle çocuklar için oldukça pratik bir tarif. Çocuklar okuldan gelmeden hazırlayabileceğiniz kolay bir pizza tarifi. Fırın kullanmadan tavada hazırlayabileceğiniz bir tarif. Yapıp deneyen herkese şimdiden afiyet olsun. Yeni videolarımdan haberdar olmak istiyorsanız YouTube kanalıma abone olup zil sesini açmayı unutmayın. Tariflerimi beğeniyorsanız beğenip yorum yapmayı kesinlikle unutmayın. Yorumlarınız benim için çok önemli arkadaşlar.